Yıllarca tırnak yiyip sonunda bırakmış birisi olarak size 5 tane tavsiye vereceğim. 1. Düzenli manikür. Zaten kötü görünüyorlar, manikür yapsam ne olur diye düşünmeyin. Tırnak etlerini ittirmeniz bile tırnaklarınızı daha uzun gösterecek. Bakımlı tırnaklar yeme isteğinizi azaltır. 2. Güçlendirmeye çalışın. Önceki videolarımda bahsettiğim bu karışımı uygulayabilirsiniz. Vazelin sürebilirsiniz ve tırnak besleyiciler kullanabilirsiniz. Bu oje formundaki tırnak besleyiciler hem ojenin altına sürdüğünüz zaman ojenin daha az zarar vermesini sağlıyor, hem de tırnağın üstüne jel bir katman oluşturup daha güçlü tutuyor. Yıllarca yenmiş tırnaklar çok zayıflıyor. O yüzden bu adım çok önemliydi. 3. Oje sürün. Ojeli tırnaklarınızı yemeye kıyamayacaksınız. Çok kısa, çirkin, yakışmıyor demeyin. Ten rengi bir oje bile sürseniz temiz duracak. İşimi garantiye alayım diyorsanız üstüne bir kat da acı oje sürebilirsiniz. 4. Sakız çiğneyin. Çantamda sürekli sakız bulunduruyorum. Ne zaman elim ağzıma gidecek gibi olursa çıkarıp bir sakız çiğniyorum. Özellikle stresli anlar için birebir. 5. Protez tırnak. Bu 4 maddenin hiçbirisi de bende işe yaramadı. Hala bırakamıyorum diyorsanız tırnaklarınızı yıpratmayacağına güvendiğiniz bir yerde protez tırnak yaptırabilirsiniz. Çünkü en az 2-3 hafta boyunca isteseniz de tırnaklarınızı yiyemiyorsunuz. Çıkardığınızda en azından bir tık uzamış bu tırnaklarınıza başta da anlattığım gibi güzel bir bakım uygulayıp sağlamlaştırmak için de oje sürerseniz yeme isteğiniz inanılmaz azalacak. Tırnak yemeyi bırakmak zor ama imkansız değil. Yalnız değilsin. Daha fazlası için takip etmeyi unutma.